Merhaba arkadaşlar. Ağustos ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Ağustos ayı genel açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca Ağustos'un ilk 12 günü <clears throat> tüm burçların sırasıyla kariyer ve ilişki açılımlarını paylaşıyor olacağım. Bildirim butonuna basarsanız kanalımda bildirimler gelir, açılımları kaçırmamış olursunuz. Bu mesajın sahibi kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımızın Ağustos ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Belirleyici enerjimiz. Dirençler. İçsel sorumluluk seviyeniz. Sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Korkular. Yapmanız gereken en akıllıca eylem, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Evet. Şimdi Ağustos ayı itibariyle esaret, bağımlılıklar alanına odaklanmanız gerekecek. Gücünüzü teslim ettiğiniz, sizin yönetmeniz gerekirken sizi yönetir hale gelmiş bağımlılıklarınız nelerdir? Buranın çeşit türlü hali var. Herkes bilir. Kendinize bakın objektif bir şekilde. Aşırıya kaçan fiziksel bağımlılıklar da dahildir burada. Toksik bir ilişkiye geliştirmiş olduğunuz toksik bir bağımlılık. Efendim işte inanç sistemleriniz, davranış kalıplarınız, işte disiplinsizlik, atalet, cesaretsizlik, kıtlık bilinci, limitli düşünce biçimi, çeşit türlü hali var buranın. Artık bu alan zincirleri kırma zamanı. Bir yerlerde oyalanıyorsunuz, takıldınız. Zincirleri kırma zamanı, bolluk berekete açılma zamanı, bolluk bilincine açılma zamanı. Şimdi dirençleriniz kısmında ise bir şeyleri kesip atarak berrak bir, belirgin bir başlangıç yapmaya karşı direnç var. Bu iki alan çok önemli. Ağustos ayı itibariyle bu iki alanla iradeyle ilgilenerek gücünüzü geri teslim almazsanız bir yerde, bir döngüde, bir oluşta takılacaksınız belli ki. Şimdi nedir aklın ve bilgeliğin irade kılıcıyla kesip atmanız gereken, hayrınıza hizmet etmeyen olaylar, döngüler, alışkanlıklar, bağımlılıklar, ilişkiler? Bu direncin kırılması gerekecek. Ayrıca kararsızlık, zihinsel yön kaybı, paralize olmak, irade felci, konsantrasyon bozukluğu bu anlamda da bir direnç olabilir. Böyle kafam karışık, ne yöne doğru gideceğimi bilemiyorum. Bunu da ekleyelim.
Onun oradan da özgürleşmeniz gerekecek. Konsantrasyon sağlayacaksınız. Şimdi balık burcunun dağılışları meşhurdur. Burada zaten korkularınız bölümünde o duygusal konsantrasyon bozukluğu, kaygı, vesveseler, senaryolardan özgürleşememe kaygınız var. Neptünyen bir varoluşu yaşıyorsunuz bir süredir belli ki. Kendi tabiatınızdasınız burada. Ve o tabiattan özgürleşememe, o tabiatı kıramama, kendi kendi renginin gölge tarafından özgürleşememe kaygısı. Şimdi sevgili balık burcu, siz aynı zamanda sezgisel, manevi gücü yüksek, yüksek iradeyle, yüksek bir güçle bağlantı kurmayı bilen, onun dışında renkli hayalleri olduğunda bu renkli hayallerle ilgili yaratıcı olabilen, efendim içindeki şifacıyla bir bütün olabilen, kendisine ve başkalarına şifa olabilecek akıcı bir duygusal zeka ve alışverişe sahip olan bir varoluşa sahipsiniz. Burada bir an önce gölge oluşunuzdan ziyade ışıklı oluşunuza odaklanabilirseniz çok iyi olacak. Çünkü zaten içsel sorumluluk seviyesi olarak size hemen hemen bu öneriliyor. Yani artık duygusal canlılık, duygusal netlik, duygusal konsantrasyonla yaratıcılığa, sezgisel bilişine, manevi gücüne, güzel ilişkilere yatırım yapacağın taze bir başlangıca odaklan. Odaklan. Sıfırdan bir başlangıca odaklanman gerekiyor. Şimdi genel açılımınızda da gördük bir arınma, tazelenme, yenilenme gerektiğini. Gidip izleyin lütfen. Orada potansiyelinizi görün. Burada da görüyoruz. Burası senden arınma, tazelenme, yenilenme ister. Genel açılımında da aynı ası gördük. Aktive etmen gerektiğini gördük. Fakat aktive etmeye direniyorsun burada. Burada ise çocuk arketipi var. Yani her zaman sıfırdan başlayabilirim. Her zaman yeniden başlayabilirim. Yeni başlangıç, amatör ruh başlangıç zihniyeti, çocuk arketipi dediğimizde bağımlılıkları, yükü kaldırır mı? Esareti kaldırır mı? Kaldırmaz. Özgürleşmen gerekiyor. Ve buraya geldiğimizde sükunet içerisinde kabul etmen gereken mevzu iki şekilde değerlendireceğiz burayı. Birincisi sabotajcı zihinle hareket ediyorsun orada. Yani seni sabote eden bir zihin, adı üstünde özgürleşmen gereken bir küçük zihin var burada. Sana yetersiz, değersiz, başarısız, önemsiz hissettiriyor. Ya seni kazanamayacağın savaşların içine sürüklüyor, itiyor. Kazanman lazım, başarman lazım, oldurman lazım. Ya kaybetmeyi göze alamayan tutumlarla itiyor. Ya alakasız durduk yerde fren yaptırıyor.
Dur düşersin, dikkat et, şunun gözünde şöyle görünürsün, böyle görünürsün. Sakat bir zihin yapısı var burada. Burada zaten bağımlılıklar alanı ve kesip atman gereken alanlardan biri kesinlikle burası. Kaotik burası ve bazı dostlarımızın ayrıca denden içinde yaşamında işte yaralayıcı, kaba saba, adil dövüşmeyen, güç savaşlarıyla hareket eden biri ya da birileri olabilir. Özgürleşmeniz gerekiyordur. Bağımlılık geliştirmişsinizdir. Bir türlü vazgeçemiyorsunuzdur. Ne kadar kırsa da yaralasa da, ne kadar işte duygularınızla ilgili yüzeyde kalsa da işte bağımlılığınız vardır bu kişiye. Aman beni sevsin, aman beni terk etmesin filan derken yön kaybı yaşıyorsunuzdur yaşamın içinde. Esaret alanındasınızdır. Uyanmanız gerekiyor arkadaşlar. Uyanmanız gerekiyor. Burada <clears throat> korkular bölümünde korkular var zaten. Yani geleceğe doğru ilerlemeni engelleyen manasız kaygı, korku var burada. Bir. İkincisi burası işte senin kartın zaten. Neptün yağmurası. Yani hep bir illüzyonlar alanının içinde, bir belirsizliğin içinde, bir hayal, gündüz rüyasının içinde savrulma, bir uçan balon gibi bu yaşamın içinde, belirsizliklerin içinde kaybolma kaygın var. Acı çekiyor bu mesajın sahibi dostlarımız. Ama öyle ama böyle bir acı çekiyorsunuz burada. Ruhunuz acı çekiyor. Artık ruhunuzu özgürleştirmek için elinizden ne geliyorsa yapın lütfen. Oldu mu? Yapmanız gereken en akıllıca eylem. Köklerine yatırım yap, kaynaklarına yatırım yap. Yaşamının tüm katmanlarını besleyecek olan sensin. Planlı ol, odaklı ol, disiplinli ol, etik, ahlaki sorumluluk sahibi bir varoluşla yeteneklerine, manevi gücüne, kişisel gelişimine, amacına, hizmetine, neye odaklanmak istiyorsan onlara odaklan. Sağlıklı kaynaklar, sağlıklı planlar, programlar, sağlıklı rutinlerle inşaya başla bir an önce. Kendini inşa et, yaşamını inşa et, yaşamının bütün katmanlarını inşa et. Köklen. Uçan balon gibi savrulmaya bir son artık. Sen yapacaksın, iradeyle yapacaksın, yapabilirsin. Kaosa düzen getirmen gerekiyor. Sağlıklı günlük rutinlerin olması gerekiyor. Küçük küçük günlük sağlıklı rutinlerini bir asker gibi uygulaman gerekiyor. Ondan sonrası bolluk, bereket. Burada ise varman gereken yeni farkındalık seviyesinde bolluk bilincine açıl diyor sistemden gelen yanıt. Yaşamının mimarı sensin. Yaşamının tüm katmanlarını inşa edecek olan sensin.
Yani bir savrulma var burada. Bir köklenmeye doğru çağırıyor sizi sistem. Köklenebilirsin. Neye yatırım yapmak istiyorsan, burası yaşamının tamamıyla ilgili bir bolluk bereket alanı ama bunu inşa edecek olanın sen olduğunun bilincinde olman gerekiyor. Ve hak ediş bilinci, bolluk bilinci, bolluk bilinci dediğimizde şikayet eden, kaygılı, vesveseli oluşlardan <clears throat> özgürleşmemiz gerekir. Şu zor, bu zor, o kötü, bu kötü, yapamam, edemem ki ben zaten onu değiştiremiyorum, bunu beceremiyorum. Burası, bu bilinç bunları kaldırmaz. Burada kararlısın, adanmışsın, çalışkansın, disiplinlisin. Ama kendini hiç yormuyorsun, strese girecek bir şey yok. Disiplin deyince bazı insanların tüyleri diken diken oluyor çünkü. Hayır, hiç kendini yormuyorsun. O kadar sağlıklı kaynakların ve sağlıklı alışkanlıkların, rutinlerin var ki anda adım adım sükunetle inşa edeceksin bu bolluk bereketi. Ama işte o, bakın bir katedral, tarihi bir katedral düşünün. İlk etapta bir iki tuğla toz toprakken her gün bir tuğla, biraz harç, şurası, burası, her gün bir adım, her gün bir adım kocaman bir katedrale dönüşüyor değil mi? İşte öyle inşa edeceksin bolluk bereketini her anlamda, her anlamda. Peki, destek alalım. Bu mesajın sahibi balık burcu dostlarımıza Ağustos ayı destekleyici mesajlarını. Liderlik, yaşam enerjisi. Şimdi artık bakın arkadaşlar, burada şöyle bir metafor var aynı zamanda liderlik dediğimizde. Burada bu Sphinx'i görüyorsunuz değil mi? Bu Sphinx çölde çoğu zaman bir işte o kumların arası altında kalır. Bu senin manevi gücün. O kumları derin kazarak açacak olan sensin. Bu manevi gücü açığa çıkaracak olan sensin. Yaşamının mimarı sensin. Piramitleri görüyor musunuz burada? Burada kesinlikle bir gölge çalışması yapması gereken bir grup var. Orası kesin. Orası kesin. Ve yaşam enerjisi dediğimizde işte o nedir? Ham içgüdü vardır burada, ham güç vardır. O kadar her türlü yükten özgürleşmiş ve en saf halini yaşıyorsun ki burada. Yani yaşamda ileriye doğru gitmek vardır burada değil mi? O yaşam enerjisiyle yeni doğan güne şükredersin, gün içinde canlısındır, neşelisindir, keyiflisindir. Yaşamdaki bütün güzel detayları yakalıyorsundur, görüyorsundur, hissediyorsundur. Gücüne sahip çıkma zamanı gelmiş. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.